Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle TikTok videolarımı tek tek izleyip tepki vereceğiz, yorumlayacağız. Videoya başlamadan önce sizlerden tek isteğim kanala abone olup bu videoyu da beğenmeniz. Ve yorumlara görüşlerinizi yazmanızı istiyorum ki bundan sonraki videolarıma fikir olsun. Sizden sadece bu üç şey istiyorum. Başka hiçbir beklentim yok. Çok teşekkür ediyorum eğer yaparsanız. Bu çocuk kamerayı niye böyle yamuk yumuk tutuyor diye soracak olursanız buraya birazdan şuraya bir yere sizler de görün diye videoları koyacağım. Beraber yorumlayacağız. Başlayalım. Evet. Her şeyin başladığı videodan başlayacağız tabii. Ece Mumay ile yapmış olduğumuz ekleme. Ece dans ediyor burada. Arkadaşlar ben bu videoyu gördüğümde evet, niye videoya böyle garip garip bakıyorsun <laughs> diye soracak olursanız bu videoyu ilk patladığı zaman ben çok utanmıştım. Çünkü takdir edersiniz ki garip garip hareketler yapıyorum ama tabii ki de videonun tutması sonrası iyi ki çekmişim dedim yani arkadaşlar. Bu işler böyle. Yolunu buldun mu böyle bu işler arkadaşlar. Ha, bu videoyu niye çektin diye soracak olursanız bu videoyu tamamen tesadüf çektim. Yani bu videoyu çekeyim de işte 5 milyon izlensin, TikTok fenomeni, hiç öyle bir planım yoktu ama işte Yüce Rabbim. Yüce Rabbim arkadaşlar. Bir sonraki video Simge'ye ekleme. Dans ediyor Simge falan. Oradan tabii ben giriyorum. Simge'ye ufak bir taklit ama tabii ki de kötü niyet değil. Tarzı bir şeyler yapıyorum. Simge'ye de buradan selam söylüyorum kendisine. Yani bu arada videoları beğenmiş kim bu salak diye sormayın. Kardeşimin TikTok <laughs> hesabı arkadaşlar. Yani hesap açıp kendimi beğenmiyorum. Yani onu da belirteyim. Üçüncü videoda ikinci bir Ece Mumay denemesi. Ama çok istenmişti. İşte Ece dans ediyor ya da edemiyor mu diyeyim. İşte hareketler. Sağ sol bitiriş. <laughs> Bitirişe dikkat eder misiniz bu arada? Şu hareket bak. <laughs> Bu hareketi ben ilk gördüğümde de çok gülmüştüm. Şu yani niye biliyor musun? Hareketin o olmadığı çok bariz. Böyle bir hareket değil o büyük ihtimalle. Ece yapamıyor. Ben de oradan onu yakalamışım. Bu da Merve Yalçın sanırsam şarkı söylüyor mu diyeyim. Söylemeye mi çalışıyor diyeyim yoksa söyleyemiyor mu?
Tabi tepkimden göreceğiniz üzere videodan kaçıyorum yani. Böyle saçma video. Ha, bu da üçüncü Ece Mumay denemesi. Birinci videonun tekrarı. Tabi ilki kadar güzel olmuyor. Çünkü ilki tamamen doğal çekilmiş bir video. Hiçbir amaç gütmeden. Bu ilk videoyu benzetmeye çalıştığım için böyle olmuş. Tabi şimdi yapsam daha iyi yaparım, o kesin. Ama sanmıyorum yapabileceğim. Çünkü TikTok çok ihlal ediyor öyle şeylere. Burada farklı bir şey denemişim. Alışılmışın dışında. Hanımefendi gibi. Ama becerememişim tabi.
Evet, mandalina var orada. Abla parmağını sokma oraya. Yapma öyle şeyler. Mandalinaya ilginç şeyler yapıyorsun.
Bu da tarzımın dışında bir video olmuş. Bir şeyler denemişim. Burada da denemişim. Bu da öbür videoda.
Arkası dümdüz olan abla var. Kıvırcık kardeşimiz onu taklit ediyor. Tepsil. Aha, biri geliyor. Aha bak. Kardeşim niye kapatıyorsun ya? Bir dakika bir çekilir misin? Bir saniye. Daha çok ablanla video gelsin lütfen.
Daha çok.
Evet şimdi.
Ay. Bu da Taha efsanesinin başladığı video. Aslında daha önce başladı. Burada benim Taha ile ilgili bir yüzüne su dökme videosu vardı. Su dökme şakası. Onu TikTok nedense hiçbir uyarı vermeden kaldırdı. O videoyu şu an açamıyorum maalesef. O yüzden bunu açacağız.
Kalmış insanlar.
Özenerek baktığınız insanların hayatında bok atmaya devam mı?
Özenerek baktığınız insanların hayatını bok atmaya devam mı?
Kalmış insanlar.
Özenerek baktığınız insanların hayatında bok atmaya devam mı?
Özenerek baktığınız insanların hayatını bok atmaya devam mı?
Özenerek baktığımız insana bakar mısınız bu arada? 1.1 milyon iyi izlenmiş. Bu da ÖDCFC fanlarına buradan <laughs> sevgiler.
Taşa takılırsın, ayağın kayar. Cellat36 ve ÖDCFC'ye takılırsın, hayatın kayar.
Kaydı. Bu da Simge'ye tekrar bir ekleme. Muhammed Talha o zamanlar popülerdi. Bu da onun kamera arkası. Elimi çarpıyorum burada.
Aile.
Yani işte videoları çekerken arkadaşlar her şey göründüğü gibi olmuyor. Çok kötü çarptım elimi orada. Sonra küsüyorum size çekmiyorum video diye.
Aile. Çekmiyorum video işte.
Küsmüş. Bu da Azat, bu kardeşimizin adı. Müthiş bir değişim. Kendisinin tam bayağı bir değişim ama. Hani öyle bir değişim bile değil. Tabii yine tepkimizi göstermişiz anlayana. Sondaki dansı dikkat. Ha, bu da uzaya ilk eklememiz.
Başlamış çekim, dur neyse.
Başlamış. Çekim başlamış ya.
Allah Allah.
Kendi başlatmış iPhone.
Tüh. Tüh. Uzay'ın o zamanlar bilerek yaptığı şey bu arada. Bu da basit yapan arkadaşımız. Ama pehlivan gibi bir basit olduğu için kendisini bu şekilde yorumlamışız. Arkadaşlar herhalde pehlivan oynuyor. Bu da arkadaş yararlı bir bilgi veriyor bize burada. Ben de kendisine nasıl tepki vermişim. Beraber izleyelim.
Gülümse. Çok güzel çıktın.
Ya öyle dersen böyle tepki alırsın. Cancım. Arkadaşlar insan böyle şeyler yaptıktan sonra bir tık kendini sorguluyor. Ben ne yapıyorum acaba diye. Ne yapıyorum bilmiyorum ama sizin hoşunuza gidiyor diye yapıyorum. Burada Ece yine lütfen bak, bu videoyu hiç kimse, bu videodaki kimse yanlış anlamasın. Bu videoyu çekerken kimseye bir kötü niyet içermek istemiyorum. Kötü söz söylemiyorum. Kimseye bir düşmanlığım yok ama Ececiğim lütfen. Lütfen ya. Ececiğim bir yani biraz kıvrak mı olsan acaba? Nasıl anlatsam? Bu hareketlerin çok böyle düz geliyor ya. Kötü bir kelime kullanmak istemiyorum. Neyse. Devam edelim.
Smile without your eyes. Raise your eyebrows. Stop smiling. That's your model face. Smile without
Model face'im buymuş bu arada. Bu da bir akım.
Yak ve çek içine.
Düşüyoruz burada. Burada aslında düşmek istemiştim ama bu kadar sert düşmek istememiştim. Bayağı sert düştüm. Karşılığında da tabii izlendi video. İkinci bir uzay vakası. Dikkatli izleyelim.
Ankur, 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 ankuran.
Ankara Kur'an mı? Ya Kur'an nasıl çıktı?
Ankur, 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 ankur.
<laughs> Bu o sıralar az önce dediğim gibi uzay bilerek yapıyordu bunları. Tekrar uzaydan devam etmişiz.
Diğer videolarımda beni sevmiyor muydun? Buna kalbim kırıldı ama.
Diğer videolarımda beni sevmiyor muydun ama? Burada çok kalbim kırıldı ama küs.
Yani.
Korkma canım. Korkmana gerek yok senin.
Korkma canım. Korkmana gerek yok senin.
Korkmana gerek yok.
Korkma canım.
Uzayın şu hareketi var, dudak hareketi falan. Ha, burada bir tane daha 5 milyonluk vaka. Bu da çok kabul edelim, bu yaratıcıydı. Bu çok globalde izlendi.
Domates.
Çok global izlendi. Bayağı dünya çapında izlendi. 5 milyon. Yine bir uzay vakası
Ha, siz beni izliyorsunuz değil mi? Pardon.
Arkadaşlar beni niye izliyorsunuz?
demiş. Bu da onun kamera arkası.
Ha, siz beni izliyorsunuz değil mi?
Düşüyorum.
Pardon.
Arkadaşlar
Az önce dediğim gibi videolar izlediğiniz gibi olmuyor her zaman.
Kaşına gözüne tutuluyorum, bir sözüne dönemiyorum özüme. Al kalbimi.
İşte <laughs> yani işte anlatmak istediğimi vücudumla anlatıyorum değil mi Ece sana? Biraz daha mı yani Ece dans olmuyor ya. Dans olmuyor Ece. İşte ses, şarkı söyle, bir şey yap ama dans etme lütfen artık ya.
Yani bu çocuğun neyine bu kadar güldüğünüzü anlamadım. Kız orada ne güzel dans ediyor. Sonra oradan çok...
Girişin temizliği bu arada.
Yani bu çocuğun neyine bu kadar güldüğünüzü anlamadım.
Ya Cellat36 mı ben mi? Lütfen yorumlara yazalım.
Kız orada ne güzel dans ediyor. Sonra oradan çok...
Cellat mı ben mi arkadaşlar? Bak geçin temizliğine bakar mısınız? Bu arada 3. denemem bu video ve ikincisine göre daha iyi olmuş fark ettiyseniz. Çünkü dediğim gibi gittikçe daha iyi oluyor. Evet, bu da yine bir Simge. Simge ablamız, izleyelim.
Senin eksiğin ne biliyor musun? Şeref. Senin eksiğin ne biliyor musun? Şeref.
Sondaki harekete dikkat. Şeref dersen böyle yaparlar Simge. Benimle düzgün konuşacaksın çünkü twerk'i yersin suratına. Olmamış ablacığım. Şöyle. Videoyu sildi bu arada. Üzgünüm. Videoyu sildirdiğim için ama ya böyle dans etme yani. Böyle danslar yapma. Lütfen rica ediyorum ya. Evet, bir uzay videosu daha.
Arkadaşlar niye bakıyorsunuz burada ben soru çözerken? Bakmayın ama.
O sondaki video istemeden oldu. Yine ayağım kaydı orada.
Bir...
Gerçek düşüyorum burada bu arada. Düşüşten belli. Dikkat edin düşüşe. Bayağı gerçek düşüyorum. Ha, bu videoda bir şey yok. Burada Taha benim engelimi kaldırdı diye Taha üstünde fazla konuşmak
Arkadaşlar size iyi bir haberim var.
Sor bakayım annene, tamirci sever mi?
istemiyorum. Diğer videoya geçelim.
Sor bakayım annene, tamirci sever mi?
Arkadaşlar hangimiz daha yakışıklıyız?
Sor bakayım annene, tamirci sever mi?
Lütfen bunu da yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Birinci soru az önceki, ikinci soru da bu.
Sor bakayım annene, tamirci sever mi?
Bunu da belirtelim. Lütfen.
Ya aynalardan geçemememizin asıl sebebi yansımamızın bizi engellemesi ise?
Geçemezsin kardeşim. Siktir git. Yok ya, gideceğim ya.
Ya ayna...
İyi video ya. Gerçekten çok iyi video. Çok yaratıcı bir video. Bu da çok beğenildi. En çok beğenilen videolarından biri. 3.4 milyon izlenmede 500 bin beğeni almış. Yani ilk videomdan daha çok beğenisi var arkadaşlar aslında. Daha az izlenmesine rağmen. Kabul ederim, yaratıcıydı. Bu da üstüme döküldü videosu 918 bin izlenmiş.
Üstüme dokuldu.
Üstüme dokundu. Allah'ım niye böyle şeyler yapıyorum diyorum bazen kendime ama arkadaşlar artık demiyorum. Çünkü artık bu işin efendim çok özür dilerim oldum yani. Yine bir Taha videosu. Evde böyle yemek yiyormuş Taha. Ben de böyle yiyorum. Taha'cığım. Oh oh afiyet olsun.
Keşke hiç uyanmasaydım.
Video başlamış. Keşke hiç uyanmasaydım.
Yorum yapmayacağım arkadaşlar uzay artık. Öyle yapmamış mı videoyu çekerken? Bu Geoman herhalde bu arada. Yine bir Ece Mumay efsanesi. Değişim yapmış. Ben de değişim yaptım. Bence oldu yani. Değişim işte arkadaşlar.
Gün gelecek beni mumla arayacaksın.
Niye?
Salaksın çünkü.
Salak mı?
Telefonla aramak gelmeyecek aklına.
Yok.
<laughs> Sevdiğim bir dans.
Soğukmuş. Neyse ben evin içine gidiyorum.
Arkadaşlar susla anne anne. Yani buzu ağzına koyup soğukmuş. Soğuk. Uzaycım soğuk yani, evet doğru. Evet, dümdüz durup 37.000 beğeni alan TikTok'ta tek kişi olabilir. Benim neden dümdüz durmamı çok seviyorsunuz. Bir de yan durmuşum. Pardon, bu o değil. Bu biraz akıma katılma olmuş. Bunu geçiyorum.
Maskeni niye takmıyorsun?
Çekil önümden.
Maskeni niye takmıyorsun?
Bana ne?
Nasıl sana ne? Gel gel seni hapse atacağım gel.
Bu da yine bir ses videosu, değişik oldu.
Hepimiz aynı memlekette yaşıyoruz. Allah
Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın? Oğlum ayrılın bir dakika, ayrılın. Görüşeceğiz oğlum, sen de görüşeceğiz. Çek elini, seni bulacağım oğlum. Yani aynaya bakarak niye video çekersin ki, ben anlayamadım ama yorum yapmayacağım. Yani bu da Ece Mumay ablamız gibi biraz garip dans eden bir ablamız. Ona da böyle bir yorum getirmişim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu part 1 birinci bölüm. Bunun ikinci, belki üçüncü bölümü gelir. İkinciye sığdıramazsam hepsini. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerden tek isteğim kanala abone olmanız, bu çok önemli. Videoyu beğenmeniz ve video hakkında yorum yapmanızı istiyorum. Onun dışında başka bir isteğim yok. Bu üçünü yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.